Arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda iki bin yirmi iki Y K S ve K P S S'ye kimlerin girebileceğini konuştuk. Dönemi, üçüncü dönemi itibariyle toplam dönemi beş ve daha yukarıda olan bütün açık lise öğrencilerinin iki bin yirmi iki K P S S ve Y K S'ye girmesinin mümkün olduğunu belirttik. Bunu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. İzleyenler biliyor. iki bin yirmi iki üniversite sınavına beşinci dönemi ve, dönemi beş olanlar girebilir demiştik. Ve yine iki bin yirmi iki K P S S'de lise orta öğretim K P S S'nin de yapılacağı ve dolayısıyla açık lise son sınıf düzeyinde olan ya da mezun olan bütün açık liselilerin de diğer liseliler gibi iki bin yirmi iki K P S S'ye girebileceğini söylemiştik. Arkadaşlar bunları söyledikten sonra o videoda çokça gelen bir soru var. Bize maille ulaşan ya da videoya yorum şeklinde yazan arkadaşlardan, özellikle maille ulaşanlardan bir hayli fazla sayıda kişi, peki Y K S ve K P S S başvuru tarihleri ne zaman sorusunu sordular. Arkadaşlar iki bin yirmi bir itibariyle ne olduğunu bir görelim. Buna göre iki bin yirmi ikide ne olabileceğini ortaya koyalım. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi bir Y K S yani üniversite sınav başvuruları, normal başvuru biliyorsunuz dört Şubat ve iki Mart tarihleri arasında, geç başvuru ise arkadaşlar Mart'ın ortasında yani on yedi ve on sekiz Mart tarihlerinde yapılmıştı. Bu arada sınav ücretini de belirtelim. Her oturum için ki Y K S'de arkadaşlar T Y T, A Y T ve Y D S şeklinde üç tane oturum var. Bunlardan T Y T'ye herkes girecek ama A Y T ve Y D S isteğe bağlı. Amacınız sadece iki yıllık bir bölüme girmekse T Y T'ye girmeniz yeterli. Açık öğretimler için T Y T'ye girmeniz yeterli. Ama diğer bölümler için e, puan türüne göre arkadaşlar ya A Y T'ye, eğer dil bölümleri düşünüyorsanız da Y D S'ye girmeniz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, oturum başı ücret olarak en az doksan lira, eğer iki oturuma katılacaksanız yüz seksen lira bir başvuru ücreti var. Ve sınavda bildiğiniz gibi arkadaşlar bu ay içerisinde yapılacak yirmi altı yirmi yedi Haziran tarihlerinde. Eğer ki başvuruyu gününde yapmayıp da geç başvuruya bırakırsanız ücret, başvuru ücreti yüzde elli zamlı oluyor. Yani doksan değil yüz otuz beş lira oluyor oturum başı. Arkadaşlar bu tablo bize ne gösteriyor? iki bin yirmi iki Y K S'nin de yine Şubat ve Mart ayları içerisinde başvurularının yapılacağı ve geç başvurunun yine Mart ortasında yapılabileceğini ve iki bin yirmi iki Haziran ayı son haftalısında ise sınavın olacağını gösteriyor arkadaşlar.
Şimdi bunu gördükten sonra bir de K P S S için durum nedir buna bakalım. K P S S için arkadaşlar iki bin yirminin K P S S sınavına bakmakta fayda var. Ee, tabii ki pandemi nedeniyle etkilenen tarihlerden söz ediyoruz. Bunun altını çizelim. iki bin yirmide arkadaşlar bakın normal başvuru ta Eylül ayı içerisinde olmuştu. on beş ve otuz Eylül tarihleri arasında. Normalde iki bin on sekize baktığımızda arkadaşlar bu tarihlerin aslında başvuru tarihlerinin Mayıs ayında olduğunu görüyoruz. Yine başvuru ücreti doksan lira ve geç başvuru ücreti de, e, Ekim ayı içerisinde. Normalde dediğim gibi iki bin on sekize baksak geç başvuru tarihlerinin, e, Haziran ayı içerisinde olduğunu, Mayıs'ın sonuna doğru olduğunu görebiliriz. E, ve sınav tarihi iki bin yirmide pandemi nedeniyle ta Kasım ayına kaymıştı. yirmi iki Kasım'a. Ama arkadaşlar, e, önümüzdeki yıl için dediğim gibi geç başvuru tarihleri de, başvuru normal tarihleri de Nisan-Mayıs ayları içerisinde olur ve sınav tarihi de Kasım'a kalmaz. Eylül ayı içerisinde en geç sınav yapılır diye tahmin ediyoruz. Şimdi bunlar bizim tahminlerimiz. Neden tahminlerden bahsediyoruz? Neden geçmiş yıla bakıyoruz? Çünkü daha henüz iki bin yirmi iki yılının, e, ne olacağı ile ilgili, tarihlerle ilgili takvim yayınlanmadı. Arkadaşlar her yıl Ö S Y M tarafından Ö S Y M'nin yapacağı bütün sınavların takvimi yayınlanır. Maalesef ki iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde pandemiden kaynaklı bir takım kaymalar, sapmalar oldu. Ama normal şartlarda Ocak ayı, en geç Ocak ayı başında açıklanacak olan, ki Aralık sonu da olabilir. Yani iki bin bir yılı, iki bin yirmi bir yılı Aralık ayı içerisinde de olabilir. Ö S Y M takvimini açıklar ve bu sınav takviminde hem sınav tarihleri, hem başvuru tarihleri, hem, hem geç başvuru tarihleri, hem de sonuç açıklama tarihleri yer alır. Dolayısıyla biz ancak, e, bu takvim yayınlandığında kesin olarak artık başvurular şu tarihtedir ve sınav bu tarihtedir diyebileceğiz. Şimdilik biraz önce belirttiğim gibi kendi tahminlerimizi geçmiş yıla dayalı olarak, geçmiş yıllara dayalı olarak yaptık. Ee, ve, ve arkadaşlar dolayısıyla bu tarihleri bekleyip o tarihleri kaçırmadan, e, başvuruları yapmak gerekiyor. Ben hem Ö S Y M'nin takip edilmesi gerektiğini belirtiyorum. Hem de arkadaşlar, e, biz de açık tercih olarak hem YouTube kanalımızdan hem de, e, uygulamamızı, mobil uygulamamızı kullanan bütün açık liseliler için mobil uygulama üzerinden günü gününe bilgilendirme yapacağımızı belirteyim.
Şimdi önümüzde hala bir yıldan fazla bir zaman var. Bu zamanı nasıl değerlendireceğimizle ilgili şimdiden planlarımızı, programlarımızı yapma zamanı demiştik. Yeri gelmişken arkadaşlar bunu tekrarlayalım. Ee, arkadaşlar bir kursa mı yazılacaksınız yoksa online kurs programlarından birine mi üye olacaksınız? Yoksa ki kurs dediğimizde arkadaşlar tabii ki beş on bin liradan başlayan rakamlar söz konusu. Online kurslar için arkadaşlar yine birkaç bin liralık rakamlar söz konusu. Ama onun dışında da bakın yine T Y T konu anlatımlı soru bankaları ve T Y T çözümlü çıkmış sorular, Ö S Y M'nin T Y T ve A Y T'de çıkmış sorularının çözümlü halleri var arkadaşlar piyasada. E, konularına göre ve derslerine göre ayrılmış şekilde. E, ve, ve arkadaşlar bu kitaplar pekala mümkün. Bu kitaplarla da hazırlık pekala mümkün. E, ama kitapları alırken dikkat edin arkadaşlar. iki bin yirmi bir sonu ya da iki bin yirmi iki baskısı olmasında fayda var. E, ve son bir nokta arkadaşlar. Eğer ki internetten videolardan faydalanmayı düşünüyorsanız bu videolar arkadaşlar maalesef ki program, belli bir programa, belli bir plana göre değil, rastgele serpiştirilmiş durumda. Bu nedenle arkadaşlar öncelikle bir kitap, özellikle de T Y T tüm dersler şeklindeki bir kitap ve bu kitaba bağlı olarak o kitaptaki konu başlıklarına göre de, e, videoların ona göre aratılıp izlenmesi mantıklı olacaktır. Evet, bunu da belirttik ve, ve son olarak arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyoruz. Abone olup bildirimleri açın ki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ve yorum kısmına arkadaşlar aklınıza takılanları yazarak sorularınıza cevap bulabileceğinizi de belirtelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.